Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından Kayseri ve Sivas'ta beklenebilecek benzer depremler hakkında uyarıda bulundu. Görür, geçmişte büyük depremlerin üretildiği Erzincan, Karlıova, Malatya, Adana, Kayseri ve Sivas yörelerinde bu tür depremlerin beklenebileceğini belirtti. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, bugün Kayseri ve Sivas'ta meydana gelen depremlerin ardından bir değerlendirmede bulundu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin fay parçalarında kırılmalara neden olduğunu belirten Görür, bu nedenle Erzincan, Karlıova, Malatya, Adana, Kayseri ve Sivas yörelerinde bu tür depremler beklenebilir, dedi. Kahramanmaraş'ta bugün saat 12.40'ta meydana gelen 4.5'lik depremin ardından Kayseri'de saat 14.47 ile 14.53 arasında büyükleri 4.7 ve 4.3 arasında değişen 3 sarsıntı meydana geldi. Saat 17.18'i gösterdiğinde ise bu kez Sivas Kandilli Rasathanesi verilerine göre 4.5 ile sağlandı. AFAD ise depremin büyüklüğünü 4.2 olarak duyurdu. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, depremlerle ilgili değerlendirme yaptı. Sosyal medyadan paylaşım yapan Görür, deprem beklenebilecek bölgeleri paylaştı. Görür, paylaşımında şunları söyledi. Saraycık İncesu, Kayseri'de 4.9 ve 4.2 artçı deprem oldu. Bu deprem düşük aktiviteli Ecemiş fay zonu içerisinde. Bu zon Kaf'tan ayrılıp Mersin'e kadar uzanır, 730 kilometre uzunluktadır. Geçmişte büyük depremler üretmiştir. 1414, 1717 ve 1835'te depremlerin şiddeti yer yer 8 olmuştur. 1717 depreminde 8000'den fazla insan ölmüştür. 1835'te 1000'den fazla insanın öldüğü söylenir. Aletsel dönemde 1940, 1960, 2021 yıllarında genellikle 4-5 mertebelerinde depremler olmuştur. Son Maraş ve Gaziantep depremleri Anadolu levhasının bölgeye yakın aktif fay sistemlerinde stres alanı değişimlerine neden oldu ve muhtemelen kimi fay parçalarının kırılmasına neden oluyor. Bu nedenle Erzincan, Karlıova, Malatya, Adana, Kayseri ve Sivas yörelerinde bu tür depremler beklenebilir. Sevgiyle. Sizleri bilgilendirmek amacıyla yazıyorum. Yoksa büyük deprem olacak, şu zamanda olacak, vb şeyler söylemiyorum. Benim beklentim olursa çoğunlukla küçük boyutlu depremlerin olacağıdır. Saygıyla.